Sıcak gelişme: İstanbul'da vahşet, bir tecavüz olayı daha yaşandı.
İş stresinden gel, izlediğin habere bak. Kızım haberi duysun, telefonla oynamaya devam etsin. Diğeri lay lay lom zaten. Sana bir şey demeye gerek yok.
Şaşırmamak gerek oğlum. Öyle cıbıldak cıbıldak gezerlerse sokaklarda olacağı o.
Öyle demesene anne. Bizim de kızlarımız var.
Ya baba ya, artık babaanneme bir şey söyler misin?
Cevap verme, sus dinle.
O kızın yerinde biz de olabilirdik ya.
Cevap verme, sus dinle.
Gülcan haklı baba.
Sen sus.
Bu kadar gaddar olmanızı gerektirecek bir durum yok ortada.
Sus.
Hadi kalk Gülcan, gidelim.
Ben ne dedim şimdi? Bunlar beni öldürecek ya. Ben ne dedim ya?
Yapma bey yapma. Kız onlar ergenler daha.
Kızma oğlum kızma. Sen şımarttın bunları böyle.
Haklısın.
Niye öyle diyorsun anne? Kız belki işten dönüyordu, belki dershaneden okuldan dönüyordu. İster miydi o da böyle bir şey olsun? Yapma Allah aşkına ya.
Olaylara bakış açını değiştir. Kendine, ailene, çocuklarına önem ver. Ama ilk önce insan olmanın değerini bil. Bir gün ocağına ateş düşen sen de olabilirsin.